Dalalım bakalım barajda ne filmler dönüyor.
Nerede o kutu? He? Nerede? Nereye sakladın onu? Buraya mı? Ne kutusu ya?
Pandora'nın kutusu. Eve girer girmez eline koymuş gibi bulacağını falan mı zannettin ya? Bu ne kötü taktiktir.
Verdiğin ilacın kutusu! O yalandan delil üreteceğim diye meyve suyuma kattığın ilacın kutusu.
Yok la, antibiyotik vermiş, bir şey olmaz ondan.
Hayatımda senin kadar çirkef bir kadın görmedim. Ne
Teyze biz ne fragmanlara dalıyoruz, şaşar kalırsın valla. El yumruğu yemeyen kendinkini balyoz zannedermiş.
yaparsan yap, gerçekler ortaya çıkacak. Alamayacaksın Mert'i.
Bunu aslında büyük YouTuber'larla çekmek lazım ya. Mevcut dizilerden kötü karakterleri seçeceğiz. Güçlü yanları, güçsüz yanlarını falan belirleyeceğiz. Ondan sonra bunları savaştıracağız. Çok güzel video olur bundan ya.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Mert bize gelmek istiyor diye ağlatmışsın çocuğu. Benim oğlum babasını istediği zaman ziyarete gelemeyecek mi? Senin bu tavırlarını gördükçe iyi ki dava açılmış diyorum. Mert böyle kötü bir hayatın içinde asla büyümeyecek.
Kötü
Mert kim ya? Mert Kimya'nın sunduğu. <laughs>
hayat derken?
Sen iyi biliyorsun.
Hesap mı vereceğim sana? İstediğimi yaparım. Evli bir adam olarak sen niye karışıyorsun ki benim kiminle ne yaptığıma? Şimdi çık git evimden.
Aferin kız, çarp işte böyle suratına. Evli adamsın, öyle çekirge gibi zıplamayacaksın. Bu arada konu ne zaman baraja gelecek? Bu bıyıklı baraj ihalesi falan mı aldı?
Baraj yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.